Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Big Bass Splash'a geldik. Bu oyunda anlam veremediğim bir şeyler var abi. Bugün kesinlikle ve kesinlikle kazanmaya geldik. Çünkü oyun güzel, action'ı çok fazla ama bir şekilde ödemesini bir az yapıyor gibi geldi bana. Bugün tekrardan son bir defa bir şans vermek istedim kankama. Son şansını iyi değerlendirmesini diliyorum. İnşallah iyi değerlendirirsin Splash. Yoksa benden bu kadar kardeşim. Yoksa harbiden bir daha uğramayacağım sana. Aynen. Top sembolün araba tahmin edilebildiği gibi. Çünkü arkası onun kareli. Bir paraların bir de bu arabanın arkası para, şey kareli. Demek oluyor ki arabalar çok ödemesi gerekiyor. Bu sembollerin para miktarı, ha, balıkların iki binmiş. Yani en düşük de balıklar geliyor. En çok da balıklar gözüküyor ya. Ay. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Yorum atmayı unutmayın. Attığınız yorumların sonuna kripto cüzdan adreslerinizi de eklemeyi unutmayın lütfen. Çünkü size ödüller gönderiliyor. Bunu artık her videoda söylemeyeceğim. Ay- ay- eliniz alışsın, ayağınız alışsın. Ee, haftalık haftalık veya günlük günlük olarak e, ödüller veriliyor hesaplarınıza. Bunu verdiğimiz zaman sizlere bildirebiliyoruz da ulaşabilirsek, ulaşamazsak bildiremiyoruz. Kusura bakmayın. Ama hesabınızda gördüğünüz zaman zaten anlayın benden olduğunu. Aa, bu vardı değil mi? Ben bunu unuttum bak yine. İki tane şey geldiği zaman, scatter geldiği zaman aşağıda olmadığı takdirde. Üstlere geldiği zaman aşağı inene kadar scatter'lar bir kere daha sayıyor yani. Üçüncüyü beklettiriyor size. Bu güzel bir özellik. Mesela bu aşağı kadar gidecek. Şuraya gelene kadar bir kere daha deneyecek. Gel aslanım. Geldi. Vallahi geldi lan. Oyunun sesi okeydir inşallah. Okey, tamam. Şuradan güzel bir balık yakala bakayım. Nice. Daha fazla balık. Daha fazla balık atsan ne olacak? Bunu alamadıktan sonra. Daha fazla balık atarsın, okey. Zaten yeterince atıyorsun. Hadi bakayım. Sadece daha fazla balık. Bu daha fazla balık. Bu daha fazla emmi. Bu şey ihtimalini artırıyor. Yoktan var etme ihtimalini arttırıyor. Bu bir üst level'dan başlatıyor buradan. Bu artı iki spin veriyor ve hepsini artı iki ekliyor. İşte on iki spin'e başlıyoruz ya, yukarıya çıktığımız zaman da on iki ile devam ediyoruz. O da bayağı okey bir şey. Güzel, bin iki yüz liralık bir başlangıç. Çok tatlı altı spinimiz daha var. altıda üç lazım bize. Oy. Güzel balıkları kaçırma. Nice. Mesela, mesela, mesela üç bin tertemiz. Tertemiz. dört bin iki yüz. Bayağı başarılı. Birkaç tane daha yakalarsak emmi mükemmel, muazzam, harika olur.
Hadi bakayım, iki tane hakkımız var. İki tane de spinimiz var. Son spinde iki tane. Veya bir tane güzel ödeseydin de okeydim ben. Ama yemedi. Olsun. Olur şeyler. Olur, olacak şeyler bunlar. Olağan şeyler. Devam. Ben şöyle turboya başlayacağım artık. Satın alma yapmayacağım. Bugün satın almasız oynamak istiyorum bu oyunu. on bin lirayla başladık. on beş bin lira bana kafi. on beş bin lira yeterli olur. Haydi bakayım. Nice. Güzel ödeme. üç bin mi? iki bin. Güzel. Çok tatlı. on iki bindeyiz hala. Hala on iki bindeyiz. Çok güzel. Haydi bakayım. Şöyle yedi bin beş yüz civarlarında veya yedi bin civarlarında diyeyim. Bir free spin'e girersek tek oyunla bitiririz oyunu. Aha. Hadi bakayım. Oh. Nice, nice, nice. Lan istenilen çok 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 daha fazlası. Hadi bitirelim oyunu o zaman. Haydi oğlum. Şunu. Aferin. Daha fazla balıkçı. İşte bu güzel hareket. Bu çok güzel hareket. Aha, ikinci seviyeden başla. Oy. En sevdiğim geldi. Boşu tuttuk. Ama olsun, çok iyi. Bütün topladıklarımızda iki x ve daha fazla balıkçı ihtimali. Şimdi bakın görün nasıl balıkçı yakalanamaz. Daha fazla ihtimal vermesine rağmen. <laughs> Dur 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 dur. Dur. <laughs> Hedefe ulaştık. İlk şeyde, ilk dayıda. Haydi oğlum. Haydi güzelim. Haydi güzelim. Haydi güzelim. Ulan bir tane mi gelecek harbiden daha fazla ihtimalli ol- olduğu halde ya. Allah senin cezanı vermesin. Vallahi yazıklar olsun. İşte diyorum size bak. Ben ah olağanın dışına çıktığı zaman kafayı yiyorum abi ben. Ama on beş bin alt limit. on beş binin altına inmeyeceğim. Çok güzel geldi. İki tane daha hadi. Bir tane daha. At bir tane daha güzelim. Nice. Aa, çok seri free spin'e girdik. Gelme lan. Şu gelmesin bak. Bu geldiği zaman ben batıyorum.
Sevinsem üzülsem bilemiyorum ki bunu gördüğümde ben. Aha küçük balığı da tuttuk. Bak. Bunu da hiç yakalamıyoruz. Bu da hikaye. Yanlış yere tuttun yine oğlum. Allah. Bu boş. Tamamen boşu boşuna ya bu. Bu laf olsun diye koyulmuş. Bu laf olsun diye koyulmuş. Hepsi laf olsun diye koyulmuş. Haydi bakayım. En iyisi şu. Şu geldiği zaman çok okeyiz yani. Şu ikisi ya. Bunların ikisinde hiç gerek yok. Zaten vermiyor da iyi. Ekstra olsa da az olsa da. Daha böyle kendi şartları altında, normal şartlar altında yani. Şuralara geçtiğimi görmedim. Ya da gördüm mü? Hadi şey yapmayalım. Bir kere görmüşümdür. Nankörlük yapmayalım. Aha. Çok işe yarıyor. Oh maşallah maşallah. bin iki yüz değil dokuz yüz. bin lira verdi. Ama iyi, okey. Yani on yedi bin üç yüz liradayız. on yedi buçuk. Oo. Gelene bak. Vallahi gelene bak. Haydi oğlum. Son spinde bari adam akıllı bir şey daha ver. Hı. En azından yukarısını gördük. En azından. En azından. Devam. Nice da iki yüz lira, iki yüz lira niye topluyorsun bana? Kafayı yedireceksin ya. iki yüz iki yüz topluyor kaçtır? Şuradan beri iki yüz iki yüz topluyor ya. Şurada bir sekiz yüz. Ah. Sabır. Bir daha iki yüz toplasana. Bir daha iki yüz topla. Lan şuraları topla. Bu da hiç daha işe yaramadı. Bunu niye aldık o zaman? Bu niye geldi ya? Oo paşam hoş geldin. Neyse bu bize abi şeye çıkarttı. yirmi bine çıkarttı. Bu da güzel hareket oldu. Ama yemin ediyorum bu oyunda kafayı yememek elde değil. Yani delirmenizi göze alın. Delirmeyi göze alın abi bu oyunu oynarken. sekiz spin daha atacağım. Yine mi gelecek? Oyunu mu bozduk? Yok. altı, beş, dört, üç. Yine mi gelecek? Oyunu bozduk. Yemin ediyorum oyunu bozduk ya. Ya Habibi, ya Habibi. Tut şunu. Ekstra free spin. Bak bunu en, şey, en çok sevdiğim bu. Bir de bunu ver. Yanlış yere attın. Salak. Ne ekranda gözüküyorsun, ne adam akıllı bir balık tutabiliyorsun. Öğreteyim sana istersen. Öğreteyim sana nasıl balık tutulur. Öğreteyim sana o olta nasıl atılır istersen. Devam. Bak on iki spinde sadece dört tane balıkçıya ihtiyacım var. Lütfen.
bin beş yüz geldi. Gayet hoş. Haydi yirmi beşe çıkalım. Çok seri free spin'e giriyoruz. Boş. Çok güzel. Aferin Tosunum. Bravo. iki yüz, iki yüz, iki yüz. Çok iyi. Aman burası iki binler, üç binler falan olur. Aman diyeyim. Haydi bir tane daha. Haydi Tosun'un bir tane daha. Ama iyi bak, son şansını çok iyi kullandı. Ben şu anda yirmi bin altına kesinlikle inmeyeceğim. yirmi binde bitirdik. Yani ne, buradan ne verdiği çok önemli değil. Son şansını çok iyi kullandı ve ekstra devam ediyor. Ay şurayı bir toplasak. Şurayı bir toplasak. Bizim toplayacağımız iki x'ler. Şey iki x'ler diyorum, iki yüzler. bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş bin tertemiz. Hadi otuz bine. Haydi otuz bin az kaldı. Az kaldı. İki tane daha dayı lazım daha doğrusu. Haydi koçum. Haydi koçum. Olur, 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 olur. Bu bize abi hedefe ulaştırdı. Biletinin üstüne çıkarttı. otuz bin hedefimize çıkarttı yani. Çok güzel. Devam. Son spinde bir tane daha. Ay. O kadar da abartmayalım. O kadar da fazla şey istemeyelim. Beyler vallahi oyun bozuldu gibi bir şey. Ben burada duruyorum. Benden bu kadar ve videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.